Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Masterwork Kalimba'yı inceleyeceğiz. Ee, şöyle kutumuzda zaten hiçbir şey yok. Bir kutu. Şimdi şöyle açıyorum. Ve bir çanta açımı, çantamız çıkıyor. Güzel bir çanta. Kenara koyalım. Ve kalimbamız koyalım. Ve bu ayar tuş, ayar şey şöyle şuralara vurarak bunu ayarlayabiliyorsunuz. Şöyle güzel bir çekiç şeyi vermişler. Bunlar da şöyle mesela bu buralara yapıştırmak için stickerlar. Bir de silme bezimi şöyle siliyorsunuz. Ve kullanma kılavuzu. Ve on yedi e, şeyle e, on yedi tuşu var buralarda. Ve Moa, Maoa ağacından yapılmış bir kalimbamız. Şimdi e, isterseniz bir çalalım. Ben çalmayı bilmiyorum ama arkadaşım çalacak. Evet, kalimbamız şu an çalıyor arkadaşım. E, adını İnsan İnsan. Evet, incelememizi yaptık. E, gerçekten kaliteli bir dokusu var. Yani ağaç da kaliteli zaten. E, almanızı öneririm. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.